Burada hemen gürül gürül bir small block V sekizini çalıştırdı Tolgahan kardeşimiz. Devasa Suburban'ıyla her zamanki gibi iştirak etmiş. Biraz V sekiz dinleyelim. Ha. Maşallah. Evet. Önünde bir Impala. Salon Salamanje. beş buçuk metrelik dev. Bunda da gene small block bir V sekiz bulunuyor. Yanında Doğu blokunun Cigulisi, Lada'nın Station versiyonu. Ülkemizde de Murat yüz yirmi dört diye üretilmişti sedanları biliyorsunuz. En önde iki tane müthiş elli yedi Chevrolet Bel Air görüyoruz. Bunlardan birincisi müthiş bir yeşil beyaz kombinasyonunda ve direksiz, en makbulü. Saklaması zor çünkü rigiditesi biraz düşük. Fazla esniyor ama güzel saklanınca da bambaşka. Sipsivri kuyruğuyla ayırt edebilirsiniz ve kaput üzerindeki ikili roket çıkışlarıyla ayırt edebilirsiniz elli yedi Chevrolet'leri. Bu da ikincisi. Bu da Ümit arkadaşımızın aracı. Yeni aldı geldi. Yanlış hatırlamıyorsam Antalya'dan almıştı bunu. O da çok güzel. Beşiktaşlı bir siyah beyaz Bel Air. Arkasında V sekiz motorlu gene Ford Fairlane görüyoruz. Burada bir, bir çift altmış dört Impala. Biri maşallah ateş kırmızısı renginde. Diğeri de mavi siyah kombinasyonda bicolor. Chevrolet Malibu Station. Ülkemizde oldukça nadir bulunan bir model. Daha üstadın altmış dokuz ünlüler ünlüsü Ace of Spades Impala'sı. Bir Ford Falcon görüyoruz burada. Ve grupta envai çeşit bugün iştirak eden mini mini şirin Renault Twingo'ları görüyoruz. Bunların en makbul olanları biliyorsunuz tepesi katlanır tente tavanlı olanlarıdır. Nitekim burada güzelce tavanını açmış bir örnek var. Başka neler gelmiş bakalım. Bir Volvo iki yüz kırk M K dört Mustang, o da gediklilerden, Cobra motorlu V sekiz.
Bir Murat yüz otuz bir, ülkemizin bir döneme imza atan T stoplu yerli otomobillerinden. Anadolu gene ilk yerli otomobillerimizden biri. İngiliz Reliant ve gene İngiltere Ford ortaklığıyla üretilmişti. Bir Ford Escort, tek kapılı. Ford Taunus. Şu tarafa doğru dönelim. Bir Jetta var. M K bir Golf var. Orada altmış altı model Gaz var. Fidel Castro'nun makam otomobili olarak ün yapmış. Arkadan itişli son D segmenti Ford olan, Avrupa Ford'u olan Ford Sierra'yı görüyoruz. Ve yanında bugün gelen bizimkiyle birlikte ikinci Jaguar olan Jaguar S-Type. Ve bu da ikinci Volvo'muz. O da iki yüz kırk. Burada yüz yirmi dört kasa Mercedes E serisi. O öldürmesi imkansız olan bir Bruno Sacco kalite abidesi. Envai çeşit Renault Twingo'lar üzerinden ve yol üzerindeki Opel Ascona'yı da görüntüleyerek bizim Gurme Mobil üçe doğru akıyoruz. Biz de ailecek geldik. İştirak ediyoruz bu güzel etkinliğe. Biz de Jaguar X-Type'la geldik. iki buçuk V altı All-Wheel Drive ve Chevrolet Nova ile karşı karşıya park ettik. Bakalım konvoyda neler çekeceğiz. Şimdi bir V sekiz dinletisi yapacağız. Maşallah maşallah. Tıkır diyor. Göstergeler de beyaz zeminli. Bununla bir hususi bir tur da atmamız lazım yalnız.
Burada da fonksiyonel air intake'leri görüyoruz. Hava girişleri. Bu da bu grubun bugünkü herhalde en hızlı ve en öfkeli iştirakçisi.
Ya Ege abi çekmiştir.
Güzel bayrağımızı da bir görelim. Hah. Herhalde bir videoda Türkiye'de en fazla Twingo görülmesi bundadır. Öyle düşünüyorum. En azından Ankara'da çekilmiş bir videoda. Pek şirinler. Daha bir dört beş tanesini de önden gittiler, kaçırdık. Hemen arkasından da olabilecek en ekstrem skalanın öbür ucu. Arada hızlı ve öfkeli bir Renault Megane da geçti. R S.